Geçtiğimiz hafta birkaç tane konferansa katılmak için seyahatteydim. Kanalın eski takipçileri bilir. Ben seyahate çıktığım zaman genelde uğursuz bir etkinliktir. Piyasalar yerle bir olur. Ama bu sefer öyle olmadı. Bitcoin 60 bin doların üstüne çıktı. Rekor seviyelerine çok az kaldı. Ve Amerika'daki beklediğimiz fon, ETF, Bitcoin fonu haberi onaylandı. O yüzden gelin bu haftaki videomuzda hem bir konferanslarda neler dinledim, orada ne oluyor, ne bitiyor size onlardan bahsedeyim. Hem önümüzdeki günlerde kripto para piyasalarında başta Bitcoin ve altcoin'ler olmak üzere neler beklemeliyiz, bunlardan bahsedelim. Arkadaşlar merhaba, Kripto Emre, hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir hafta başı, yeni bir pazartesi, yeni bir haftalık değerlendirme videosu ile karşınızdayım. Umarım keyifler yerindedir. Geçtiğimiz hafta biliyorsunuz yoktum, Dubai'ye gitmiştim. Birkaç tane kripto para konferansına davetli olduğum için. Oradan gene elim geldiğince sizleri bilgilendirmeye çalıştım Twitter'dan ve Telegram'dan. Ama tabii ki çok aktif olamadım, kusura bakmayın. Videonun başında dediğim gibi ben ne zaman seyahate çıksam piyasa yerle bir olur. O yüzden arkadaşlar dalga geçerdi benimle eskiden birkaç sene önce Twitter'da falan işte aman Emre Bey, hocam uçağa binmeyin, geri dönmeyin falan, dikkat edin piyasa şu an kırılgan. Bu sefer öyle olmadı. Bu sefer Bitcoin eski rekoruna çok yaklaştı. 63 bin dolarlara kadar geldik neredeyse. Market cap acayip yükseldi. Altcoin'ler tabii ki ağlıyor ama bunu geçtiğimiz hafta anlatmıştık neden olduğunu ve neden üzülmemeniz ve korkmamanız gerektiğini. Eğer o videoyu izlemediyseniz şimdi sağ üst köşeye linkini koyuyorum. Muhakkak onu da izlediğinizden emin olun. Bugün yine zaten toparlayacağız olanları bitenleri ama önümüzdeki birkaç gün içerisinde, hatta birkaç hafta desek daha güvenli olur. Aksiyon Bitcoin'in üstüne dönecek. O yüzden gelin bir Bitcoin'de neler olacak, bitecek, nerelerden geri dönebilir, ne bileyim bir düzeltme olur mu, nereden toplamaya geri başlayabiliriz, onlardan bahsedelim. Altcoin'lerde ne zaman hareketlenme başlayacak, hangi altcoin sınıfı önce hareketlenecek, bunlardan bahsedelim. Bir de piyasada çok olumlu haberler geldi, onlardan size aktarmış olayım. Başlamadan önce bugünkü videonun ufak bir duyurusu olacak arkadaşlar. OpenOcean diye bir platform. Şimdi bu adamlar bir borsa aggregator'ı. Yani Türkçe'ye çevirmek gerekirse mesela bir enuygun.com ya da bir skyscanner.com gibi, mesela bir yerden bir yere uçacaksınız. Bütün hava yollarından size en ucuz bileti getiriyor. Bu adamların yazılımı da, bu adamların platformu da size bütün borsalardan hem merkeziyetsiz hem de merkezi birkaç borsadan en uygun coin fiyatlarını getiriyor. Böylece hani makasın ufak olduğu, fiyatların daha ucuz olduğu yerden istediğiniz coin'i alabiliyorsunuz. Takaslarınızı daha ucuza, daha verimli bir şekilde yapabiliyorsunuz. Şimdi bu adamlar bugünlerde yeni bir güncelleme yapıyorlar algoritmaya. Bununla beraber piyasadaki en rekabetçi swap oranlarını vesaire vereceklermiş. Hani bu biraz daha ileri seviye bir şey, platform. Sizin çoğunuz Paribu'dan, BTC Türk'ten işlem yapıyor hala.
Ama böyle piyasada arbitraj fırsatı arıyorsanız ya da büyük miktarlarda token alacaksanız bu aggregator'a bakmanızı öneririm. Platform güzel çalışıyor. Detaylı linklerin hepsi videonun açıklamasında var. Şimdi merak edenler için hızlıca bir Bitcoin ile başlayalım. Ondan sonra muhabbete Dubai kısmına gireriz. Bitcoin'de işte dediğim gibi inanılmaz güzel seviyelere geldik. Yani eski rekorlar olan 64 bin küsürlere çok yaklaştık. Şu anda 62 bin küsür dolarlardan bir işte ne derler kar satışlarıyla geldi. Ufak bir düşüş oldu. Bugün bir de küresel piyasalar, özellikle Amerika piyasaları satışla açıldı. O yüzden Bitcoin'de ufak tefek geri çekilmeler olabilir. Ben geri dönüşü, yani bir kar satışlarını rekor seviyelerden bekliyordum. Hani 64.400'lerden falan bir düşüş olur diye düşünüyordum. Ama işte bugün piyasalar zayıf açıldığı için Bitcoin'de 62 küsür bin dolarlardan geri dönmüşe benziyor. Ama korkulacak bir şey yok. Çünkü daha önce çizdiğim grafiği gördüyseniz Telegram'dan. Bu arada beni Twitter'dan, Telegram'dan takip etmiyorsanız muhakkak takip edin. Hepsinin linki video açıklamasında var. Orada bir Fibonacci Retracement direncimiz vardı 61.600 küsür dolarlarda. Şimdi onu yukarı yönlü kırdığımız için ne derler? Ben yukarı yönlü hareketin devam edeceğini bekliyorum, düşünüyorum. Buradaki en önemli sebep de işte Amerika'da uzun zamandır beklediğimiz Bitcoin ETF'leri, yani Bitcoin fonlarından ilkine Amerikan Sermaye Piyasası Kurulu SEC onay verdi. Şimdi bu çok büyük bir haber. Çünkü Amerika'da fon yatırımcılığı inanılmaz büyük seviyelerde. Orası sosyal bir devlet olmadığı için insanlar emeklilikleri için çok para biriktiriyorlar ve bu birikimlerini genellikle fonlarda değerlendiriyorlar. O yüzden bu geleneksel fon yatırımcıları bankacılık kanalları aracılığıyla resmi bir şekilde artık Bitcoin aksiyonuna dahil olabilecekler. Yani trilyonlarca dolarlık bir servet artık Bitcoin'e akmaya başlayacak. Bu çok olumlu bir gelişme. Epeydir bekliyorduk. Şimdi haber biliyorsunuz geçtiğimiz hafta açıklandı. Onunla beraber çok sert bir yükseliş gelmedi. Tamam, 60 bin doların üstündeyiz ama hani öyle rekorlara bir anda %20, %25 yükseliş gelmedi. Neden gelmedi? Çünkü zaten bu SEC haberi sızdırıldı arkadaşlar. Orada inside trade yapanlar, tüyo alanlar falan pozisyon aldı. Bitcoin'de 40 küsür bin dolarlardan 57'lere, 58'lere o yüzden geldi. Yani bu haber fiyatlandı aslında. Ama bu yükselişin devamı gelecektir. Orada Bitcoin'de sadece şuna dikkat etmek lazım arkadaşlar. Şimdi bu onaylanan ilk fonun trade'i yarın Amerika saatiyle yarın sabah salı günü işleme açılacak. Bizim saatimizde akşamüstü 5-6'lara denk geliyor. Orada bir volatilite olabilir. Çünkü şimdi fonlar nasıl işliyor bilmiyorum. Orada nasıl pozisyon alacak ilk yatırımcılar? Short mu etmeye çalışacaklar, long mu girecekler bilmiyoruz. O yüzden volatilite yükselebilir. Yarın sert hareketler gelirse korkmayın. Çünkü önümüzdeki haftalarda görünüm hakikaten yukarı. Şimdi görünümün yukarı olmasının iki sebebi var. Birincisi yılın başından beri konuştuğumuz işte bu pandemi bilmem ne illetine merkez bankalarının gevşeme politikaları. Trilyonlarca dolar bastı Amerikan Merkez Bankası. Avrupa Merkez Bankası da aynı şekilde peşinden gitti. Faizleri neredeyse sıfırladılar. Varlık alımları yapıyorlar.
Bununla beraber de bir hiperenflasyon, hatta stagflasyon ortamı yarattılar küresel ekonomide. Şimdi hem arz tarafında sıkıntılar var hem talep tarafı çok yükseldi. O yüzden enflasyon tüm dünyada bela oldu. Fed bunu kontrol edebiliriz diyor ama edemeyecek. O yüzden bu varlık alımları ve faiz arttırımları kolay kolay değişmeyecek gibi görünüyor. Burada ekonomiyi rahatlatmakla devam edecekler rahatlatmaya çünkü mahkum kaldılar. Böyle bir para bolluğu ortamında da Bitcoin'in yükselmesini herkes bekler. Bunu yılın başından beri konuşuyoruz biliyorsunuz. Orada bir de altın ve gümüşteki hareketsizlik de bence Bitcoin ve kripto paraları olumlu etkiliyor. Çünkü düşündüğünüz zaman hani altını ve gümüş kim alıyor en çok dünyada? Merkez bankaları alıyor. Ama şimdi bu varlık alım programlarında altın gümüş almıyorlar. Kendi rezervlerini doldurmuyorlar. İşte halkı rahatlatmak için, piyasaları rahatlatmak için tahvil, bono bilmem ne, ondan sonra hisse senedi endeksleri falan bunlara para harcıyorlar. Altın almadıkları için, gümüş almadıkları için onlar yerinde sayıyor. Diğer bütün kıymetli metaller yükseldi. Platininden tut gümüşüne, demirine, pardon gümüş dedim, bakırına, demirine. Hepsi fiyat yükseldi. Altın gümüş yerinde sayıyor, hatta düşüyor. O yüzden geleneksel yatırımcılar da küreselde bu fon haberiyle beraber de Bitcoin'e girecektir. İkinci olumlu sebep de arkadaşlar, biliyorsunuz piyasanın bel kemiği olan Tether dolar var. Bunu özel bir firma Bitfinex'çiler yaratıyor. İşte 1 doları 1 Tether dolar olarak sen doları verdiğin zaman kripto paraya dönüştürüp piyasada blok zincire dayalı bir işte likit dolar, stable coin yaratmış oluyorlar. Bu çok tartışmaya açıktı. Bir sürü insan Tether'in arkasında gerçekten dolar var mı yok mu diye sorguluyordu. Hatta Amerikan şeyleri, otoriteleri bunu soruşturuyorlardı. O yüzden Tether'e çok bir güven yoktu ama şimdi o güvensizlik ortadan kalkmış durumda. Çünkü Tether Amerika'da regülatörlerle uzlaştığını, orada çok ufak bir ceza ödeyerek bütün soruşturmaların kapanacağını açıkladı. Bununla beraber de tüm şeyin kripto para piyasasının omurgası olan 70 milyar dolarlık Tether artık güvenliğini ispatladığı için bu da yatırımcılara olumlu bir sinyal olarak geri dönecektir. Bununla beraber de piyasaya para akışı hızlanacaktır diye düşünüyorum. Şimdi gelelim Dubai'ye. Biliyorsunuz geçtiğimiz hafta Dubai'deydim. Dubai'de hareketli bir haftaydı. Oranın her ne kadar mevsimi olmasa da acayip sıcaktı. Yani hissedilen 40-45 derecelere çıkıyordu çöl. Tam mevsim olmasa da çok fazla üst üste kripto etkinliği vardı. Hem bir sürü blok zincir konferansı etkinliği, fuarı vardı. Hem de işte Binance gibi, Bybit gibi büyük borsaların kendi özel etkinlikleri vardı. Ben bir tane resmi etkinliğe çağrıldım. Orada Şarja Şeyh'inin düzenlediği işte Gelecek Teknolojileri diye bir konferansa katıldım. Çok blok zincirle alakalı değildi. Hani gelecek teknolojiler olduğu için işte Web 3.0, ne bileyim metaverse, blok zincir, sosyal medya bir sürü konuyu ele aldılar. Katılımda o yüzden çok fazla blok zincir firması yoktu. Liechtenstein Prensi geldi. Ne bileyim işte TikTok'un Orta Doğu Genel Müdürü geldi. Hani networking için güzel bir etkinlikti ama blok zincir tarafında çok bir şey yoktu, yani aksiyon yoktu. Orada işte bazı şeyler, Ne derler? Oradaki nüfuslu insanlar, işte orayı yönetenler blok zincir teknolojileriyle, kripto paralarla acayip ilgileniyorlar. Ama işte burada daha yasal regülasyon, orada zemin tam oturmuş değil. İşte kripto para borsalarına lisans vermiyorlar. Kripto para firmaları biraz gri alandalar. Ama mesela devlet tarafında bu firmaların en azından şirket olarak Dubai'ye, Birleşik Arap Emirlikleri'ne yerleşmesi konusunda teşvikler var. Dubai'nin resmi olarak devletin işlettiği inkübatörler var. Teknoloji firmalarını, startuplarına destek veren. Onlar mesela şimdi blok zincir firmalarına acayip kucak açıyorlar. Koca koca plazalarda bedava kirasız kat veriyorlar. Teşvik hibeler veriyorlar falan. O yüzden bu tip girişimleriniz varsa Birleşik Arap Emirlikleri'ne bakın arkadaşlar. Orada yeni dünya, çok fazla fırsat var. Bir de yani Amerika Silikon Vadisi gibi 200 IQ'lu, 250 IQ'lu adamlarla kapışacağınıza işte Orta Doğu'daki Ahmet'le Mehmet'le rakip oluyorsunuz. O yüzden yani iyi bir projeniz varsa, kafanız çalışıyorsa çok daha hızlı yükselebilirsiniz. Dubai'ye bu bakıma bakmakta fayda var. Onun dışında bir tane Atlantis Otel'de bir kripto etkinliğine gittim. Daha doğrusu ikinci gününe yetişebildim. Onda da NFT'lerle ilgili çok fazla şey vardı, oturum vardı. İşte bir tane böyle sanat eseri üstü tablolara dönüştürülmüş arabalarla ilgili NFT satan bir firmanın açık arttırması vardı falan. Birkaç tane de işte kioskta işte orada stand açmış firmalar vardı. Yani dürüst olmak gerekirse bir şey kaçırdınız mı ya da oradan çok kıymetli bir bilgi çıktı mı? Hiçbir şey çıkmadı arkadaşlar. Yani zaten internet çağındayız ya artık. Sen en taze, en doğru bilgiye bir sektörle ilgili zaten online ulaşabiliyorsun. Yani benim gibi oraya influencerlar gidiyor, medya gidiyor. Ne bileyim zaten bu firmaların hepsi online blog tutuyor, sosyal medyaları var, LinkedIn'den paylaşım yapıyorlar, haber siteleri var, o var, bu var. Ya zaten oturduğun yerden bütün bilginin günceline ulaşman mümkün. O yüzden öyle bir fuara gidip çok yeni bir şey öğrenmek mümkün değil. Fuarların tek esprisi yani networking, orada yeni insanlarla tanışıyorsun. Ne bileyim işte diğer kripto influencerlarını gördüm. Birkaç tane büyük firmanın çalışanlarını gördüm vesaire. O tip avantajları var. Ama yine de bir şey kaçırdığınızı düşünmüyorum. Özellikle bu ikinci katıldığım etkinlik çok leşti. Yani nasıl leşti? İşte kriptodan zengin olmuş, sonradan görme, böyle nouveau riche'ler ya Fransızlar, sonradan görme tipler, kripto zengini gelmişler oraya. Sırf etkinliğe çağrıldıkları için ya da meraktan kafa dağıtmak için gelmişler. Takılıyorlardı. Tipleri görmeniz lazım. Yani böyle ayağına köseli ayakkabı giymiş, üstüne beyaz çorap çekmiş, üstüne bir şort var hava sıcak diye. Onun üstünde iğrenç bir tişört var. Onun da üstünde böyle çiçekli, allı güllü, yaldızlı blazer ceket giymiş. Kafada fotür şapka falan, yani böyle beş benzemez giyinmiş, giyinmeyi bilmeyen tipler. Ama hepsinin yanında da ilik gibi böyle escort Ruslar, Ruslar, Ukraynalılar. Onlar da böyle servet avcısı gibi hepsi etkinliğe gelmiş. Yani öyle avam aptal bir ortamdı açıkçası.
Yani çok bir şey öğrendiğimi ya da size hani balık sözüyle gittim ama ya çok güzel bir coin gördüm, proje gördüm bakın ya da şu NFT'yi kaçırmayın diyebileceğim bir şey ne yazık ki çıkmadı arkadaşlar. Gelelim altcoin'lere. Şimdi geçtiğimiz hafta işte etkinlik bilmem ne derken çok takip edemedim. Bir de altcoin'ler Bitcoin yükseliyorken, dominansı da yükseliyorken biraz zarar görüyorlar, dayak yiyorlar. Ya o trend kısa vadede biraz devam edecek arkadaşlar. Orada altcoin yatırımcısıysanız biraz daha sabretmeniz gerekecek. Çünkü burada Bitcoin hareketi bir nerede bitecek onu görmemiz lazım. Rekor tazeleyecek miyiz yoksa gerisin geri düşecek miyiz? Ya da rekor tazelersek nerelere kadar çıkacak Bitcoin? Bir o rally bir otursun. O yüzden şu günlerde yeni bir şey almayı düşünüyorsanız Bitcoin'e bakın arkadaşlar. Bitcoin'de işlem açın. Bitcoin'i almak pahalı geliyorsa size ya da şu fiyatlardan girmek istemiyorsanız scalping yapın. Kaldıraçlı olarak işte Bitcoin hareketlerinden para kazanmaya çalışın. Çünkü şu an aksiyon Bitcoin'de dönüyor. Bu konuda biz trade gruplarımızda yardımcı oluyoruz herkese. Quantfury ve Bybit'te şu an aktif trade gruplarımız var. Bunlara katılmanızı şiddetle öneriyorum. Katılımın şartları var ama ücretsiz, hepsine ücretsiz girebiliyorsunuz. Detayları ve başvuru formlarını yine video açıklamasındaki linklerden bulabilirsiniz. Onlara bakmanızı öneririm. Çünkü bugünlerde aksiyon neredeyse biz doğrudan günlük kar elde edebilecek şekilde analistlerimizle pozisyonlar paylaşıyoruz. Altcoin'lerde peki hareket ne zaman gelecek? Dediğim gibi Bitcoin durulduktan sonra gelecektir. Çünkü piyasa hakikaten yeni rekorlara gebe kalırsa artık bir de fonların etkisiyle falan bir de manşetlerin etkisiyle bir sürü yeni yatırımcı girecek. Onlar da Bitcoin'deki hareketten sonra altcoin'lere akacaktır. Burada ilk olarak hareket işte bu Dogecoin, Shiba falan gibi geyik coin'lerde dönüyor nedense. O yüzden Bitcoin'den sonra onlara bakmakta fayda var. Daha sonrasında Ethereum ve Ethereum'un rakipleri işte nedir? Polkadot, ondan sonra Algorand, işte Cardano, ADA, Neo falan bunlar da Tron, TRX bunun gibi işte Layer 1 protokol blok zincir çözümlerinde biraz aksiyon dönecektir. Ondan sonra da işte GameFi, ne bileyim NFT, işte metaverse, o an işte anahtar kelime neyse, neyin üstüne heyecan yaratılıyorsa onlara doğru akacaktır. Ama eninde sonunda her coin'e bir para girişi olacaktır. Çünkü biliyorsunuz boğa rallisi geldiği zaman yani hiçbir sorgusuz sualsiz her şeye alım yapılıyor. O yüzden elinizdeki coinlerde zarardaysanız üzülmeyin. Hatta yani eli yüzü düzgün projelerse mesela aldıklarınız işte Algorand'dır, ne bileyim Noia'dır, borsa tokenlarıdır, GT, BNB falan ortalama düşürmekte bence sakınca yok. Çünkü sene sonuna doğru işler iyi gidecek gibi görünüyor. Şimdi bugünlük videoyu kısa tutmak için burada sonlandıracağım arkadaşlar. Daha böyle hap bilgi istiyorsanız şu coin'e bakın ya da şunda dikkat edin şu falan gibi. Bunları Twitter ve Telegram'dan paylaşıyorum. Onu yineleyeyim. Beni bu sosyal medya hesaplarından takip ettiğinizden emin olun. Hepsinin link video açıklamasında var. Mesela geçtiğimiz hafta Dubai'deyken Xplay diye bir token'dan bahsettim. Aynı gün %60 yaptı. Hani bu gibi böyle kupon, büyük risk, büyük getiri. Bunlar terse de düşebilir. Bakın hiçbir zaman kesin yükselecek falan diye paylaşmıyorum. Bu tip şeyleri arada yakalıyoruz işte. Onun dışında bakın bu güzel balık diyebileceğim. İşte ne bileyim böyle Solana gibi ona katlayacak ya da ne bileyim işte Hex gibi 2019'dan bugüne tutsaydınız 4000'e katlayacak falan bir şey denk gelirse yine her kanaldan bas bas bağırıyor olurum. Bakın bu yatırım tavsiyesidir. Hani gönül rahatlığıyla girebilirsiniz diye anlatırım. O yüzden bu tip şeyleri kaçırmamak için kanalıma abone olduğunuzdan ve beni diğer sosyal medya hesaplarınızdan takip ettiğinizden emin olun lütfen. Her pazartesi biliyorsunuz bir geleneğimiz var. Çekiliş yapıyoruz. Geçtiğimiz haftanın sonuçlarını aşağıya ilk yorum olarak sabitliyorum. Oradan kazananlar kendilerini görebilirler. Bu haftada şanslı 3 arkadaşımıza 100'er dolar istediği altcoin'den hediye edelim yine. Çekilişe katılmanın şartları: birincisi, bu videoyu beğeniyorsunuz ve altına yorum yapıyorsunuz. İkincisi, son açmış olduğumuz Bybit Trade grubuna başvuruyorsunuz. Onun için de bana teşekkür edeceksiniz. Hem Bybit'e üye olduğunuz için güzel bir borsa, hem de bu trade grubunda ücretsiz olarak kendinizi geliştirebildiğiniz için çok teşekkür edeceksiniz. Bugün çekilişinde de size onu teşvik etmiş olayım. Diyeceklerim bu kadar. Bu anlattıklarımda aklınıza yatan ya da ne bileyim farklı bir yorumunuz varsa onları da yorumlarda bekliyorum. Bakalım önümüzdeki günler, özellikle yarın biraz volatilite olacak ama heyecanlı geçecek gibi görünüyor. Takipte kalın. Zaten bütün haberleri, gelişmeleri beraber yorumluyor, sentezliyor oluruz. Önümüzdeki videolarda görüşmek üzere.